Aklındaki kişi bu gece sana ne söylemek ister? Bakalım, bakalım, bakalım. Muhterem bize bu gece neler söyleyecek seninle ilgili? Evet, diyor ki seninle arama çok fazla dedikodu olayları karıştırdım. Dedikodu kazanı kaynadıkça kaynadı ve ben sana değil dedikodulara inandım. Başka insanlara inandım. Başka alanlara inandım. Başka insanların sözleri, lafları, bana söyledikleri beni çok etkiledi. Ben başka insanlara dinlediğim kadar belki de seni dinlememiştim. Dedikodu bizim aramızdaki huzursuzluğu arttırdı. Ve ben artık seninle ilgili önceden kendimi çok güvende hissediyordum. Ne olursa olsun sen her zaman benim güvenli alanımdın. Beni bırakacağını, beni terk edeceğini veya da benden vazgeçeceğini hiç ummuyordum. Ama şimdi bu kadar güvende değilim artık seninle ilgili. Eskiden emin olduğum konularla ilgili, bana güven verdiği konularla ilgili şu anda kendimi güvende hissetmiyorum. Hani hep bendesin zannediyordum. Hep olduğun yerdesin. Hiçbir yere kımıldamazsın. Fakat senin artık benim seni bıraktığım yerde olmadığını hissediyorum. Seninle ilgili artık kendimi güvende hissetmiyorum. Aslında seninle büyük bir sevinç yaşamak istiyorum. Aslında mutluluk istiyorum. Gülmek istiyorum. Aramızdaki dedikodulardan ve güvensizliklerden oluşan problemleri iyi bir hale çevirmek istediğim bir enerjideyim bu gece. Evet, sana aslında bir haber ulaştırmak, sana artık bir haberle gelmek istediğim, senden de haber almaya çalıştığım, seni merak ettiğim bir enerjinin içerisindeyim bu gece. Çünkü sensiz bir afallama dönemi geçirdim. Sensiz bir yolumu kaybettim. Sensiz iyi enerjilerde değilim. Şaşkın bir hale düştüm sanki. Sanki derleyen, toplayan beni senmişsin. Benim eksiklerimi gideren senmişsin. Yaralarımı şifalandıran, beni anlayan, benim için mücadele eden senmişsin.
Sensizlikte afalladığım, şaşkın olduğum bir enerjideyim bu gece. Bu gece çok afallıyorum. Sana karşı çok fazla bencil tavırlar içerisinde bulundum. Bu afallama yaşamamın sebebi kendi ellerimle kendi yaptığım bencillikler ve aramıza kattığım dedikodular. Bu bencil tavırlar bizim aramızı bozdu ve ben hala sana karşı soğukkanlı enerjilerimi çalıştırmaya, kendimi hala sana karşı soğukkanlı göstermeye, sanki aramızdaki olanlardan hiç etkilenmemişim, hiç yıpranmamışım gibi davranmaya devam ettiğim enerjilerin içerisindeyim. Bizim aramıza ara bozucu kimseler girdi veya da aramızı bozan birisi mi var? Merak ettiğim. Başka insanların bizim aramızı bozduğuna inanıyorum. Belki ben, belki sen. Başka insanları dinledik. İlişkinin içerisine başka insanları kattık ve aramız bozuldu. Başka insanlar yüzünden. Bu gece bunu düşünüyorum ve bu gece artık seninle ilgili bir endişe içerisindeyim. Eskisi gibi kendimi güvende hissetmiyorum. Seninle ilgili endişelerim var. Ve ben artık tükenmeye başladım sensizlikte. Sensizlikte bu gece mum gibi eridiğim, artık tükenmeye başladığım, bu ayrılığın beni zorlamaya başladığı bir durumdayım. Eski sabrım, eski inadım sanki gitgide azalıyor ve seninle ilgili endişelerim arttıkça tükenişim de artıyor. Güçlenmeye çalıştığım ve güçlenmekle ilgili uğraştığım, sana kendimi güçlü göstermeye çalıştığım bu tükenişimi görmüyorsun. Kendimi sana hala güçlü göstermek için uğraştığım bir enerjideyim ve seninle ilgili artık cesarete gelmem gerektiğini biliyorum. Fakat bununla ilgili hala iç dünyamda karmaşa yaşamaya devam ediyorum dedi. Hala iç dünyam bu gecede seninle ilgili karmaşa yaşıyorum.